Bak abi işte bu çocuktan başlıyor kovalamaya.
Bak abi.
Bu, bu da komşunun çocuğu.
Bak buradan bir tane daha geliyor abi.
Bir tane daha geliyor. Çocuklar can havliyle bak kaçıyor.
Şimdi şimdi bak dördüncüsü geldi. Beş. Arkasına bir tane daha geliyor.
Arka tarafta var görüntüler. Binanın arka tarafına dönecek şimdi.
Bir dakika abi orayı da. Bak şuradan geliyorlar koşmaya bak. Başlıyor bak. Köpeklerin gelişi görüyor musun bak?
Evet.
Ya birinci bak çocuk da tam şu ya bak işte.
Abi bak şu benim çocuk.
Gördün mü?
Bak yukarıdan komşu bağırmış, ondan sonra köpekler bırakmış çocuğu.
Yani abi.
İşte olay bak, komşular yukarıdan bağırmasa bu çocuk köpekler tam ısıracağı zaman yukarıdan komşular bağırıyor. Köpek onları, onları şimdi bırakıyor.
Bak tekrar açıyor.
Oradan komşular geldiği anda bırakıyor çocuğu. Ve devam ediyor burada.
Ya burada devam da ediyor abi.
İleride servis geldi de bak şurada servisin önünde bir daha düşüyor. Çocuk can havliyle koşarken.
Şurada sen çocuk buradan geçiyor.
Evet. Buradan geliyor bak şu. Bir de orada can harbiden düşüyor.
Bak burada araban arabanın önünde bir daha düşüyor burada.
Evet. Bugün sabah olan e, çocuğuma köpekler saldırmıştır. Tek benim çocuğum da değil. Komşunun çocuklarıyla beraber altı yedi çocuğa yedi sekiz köpek olmak üzere çocuklarımı kovalayıp ve benim çocuğumu yere düşürüp çiğnemiştir. Isırma bacağından e, pantolonun biraz geniş olmasından dolayı biraz tutmuyor. Ondan dolayı kurtarıyor çocuk. Komşuların bağırmasıyla köpekler de geri kaçıyor zaten. Komşular oradan yetişmese belki daha feci olaylar olabilirdi. Yetkililer de sadece e, gerekeni yapmalarını istiyoruz. Her zaman tek bizim çocuğumuz için değil. Haberlerde izlediğimize göre daha bundan bir ay önce bir çocuğumuzu parçalamıştı. Aynısı mı olması lazım?